Salonumuza eşya seçiyoruz. Hadi gelin birlikte gezelim. Sevgilim de ben de hem aceleci hem de garantici insanlar olduğumuz için düğünümüz Mayıs'ta olmasına rağmen evimizi Kasım'da tuttuk. Evet, biraz erken diyebilirsiniz ama biz gerçekten birazcık garantici insanlarız diyelim. İçinde kanatlı bir hayvanın bulunduğu bir markayı gezerek başladık. Sonrasında da çevredeki bütün o çok bilindik markaları gezdik. Sanırım bu koltuğu beğenmişim ki biraz elimle yokluyorum. Gerçekten çok güzel bir koltuktu. Ama beyaz koltuk almak benim için kabus gibi olabilir. Çünkü ben birazcık sakarlık yapabiliyorum ve eğer üzerine bir şey düşersem titiz de bir insanım. Onu sileceğim, temizleyeceğim diye cinnet geçirebilirim. O yüzden böyle şeylere hiç gerek yok dedik ve beyaz almadık. Biraz daha geziyoruz. Burada ben pazarlık yapıyorum artık. Karar vermişiz alacağımız şeylere. Nişanlım Bey de pıtırı pıtırı oh sallanıyor. Eşyalarımızın gelmesini beklerken beni bir de istediler. Ben böyle bir de tuzlu kahveler falan yaptım, içirdim. Oh, güzel günler de oldu yani bu süreçte. Sonra bizim içimize bir kurt düştü. Dedik ki ya biz hiç ölçüm yapmadık. Ne yapalım? Nişanlım önce böyle bir kağıda çizdi. Sonrasında bir site bulduk. O sitede muadil ürünlerle ölçülerimizi girerek eşyalarımızı salonumuza yerleştirdik. Baktık sığıyormuş. İçimiz rahatladı bir. Mobilyaları aldığımız yerdeki iç mimar kadın da bize bayağı yardımcı oldu. Hatta çizimleri de yollamıştı ama benim nişanlım bey Mimar Selim'le soyunduğu için böyle bir çizim yaptık ve salonumuzun son hali. Aslında tabii ki son hali değil. Halılar ve perdeler gelecek daha. Hatta da masanın sandalyeleri falan gelecekti. Oo yani. Hazır bunlar gelmişken bir kirini pasını atalım deyip bir temizliğe de giriştik nişanlım beyle. Vallahi biz çok beğendik. Siz ne diyorsunuz?